Küçük zombi bizim için canını tehlikeye attı. O olmasaydı şu anda hiçbirimiz hayatta olmazdık.
Küçük zombi. <laughs>
Patron, bu benim belimi ağrıttı. Gevezelik yapma. Küçük zombi olmasaydı şu anda hayatta olmayacaktın.
Küçük zombi benim arkadaşımdı. Kerem komiser. <laughs>
Üzülme artık bebek Sonic. Ben de çok üzülüyorum ama elimden hiçbir şey gelmiyor.
Küçük zombi olmasaydı şu anda hepimiz ölmüş olurduk. Artık ağlamayı kesin. Sana sözüm olsun. O radyoaktif patlamayı her kim yaptıysa onu mahvedeceğim.
Canım oğlum küçük zombi. <laughs> Benim oğlum ölmedi. Lütfen bırakın onu Ghost Rider.
Senin oğlun öleli günler oldu zombi baba. Çekil de işimizi yapalım.
<laughs> Küçük zombi. Baban seni çok özleyecek oğlum. <laughs>
Bu çiçekler senin için küçük zombi. <laughs> Sen olmasaydın bu halimizden daha da kötü olacaktık.
Artık ağlamayın. Küçük zombi şu an bu kadar üzüldüğümüzü görseydi bizimle alay ederdi. Şu anda mutlu olmamızı istiyordur kendisi.
Biz şimdi küçük zombinin mezarını nasıl kapayız zombi baba?
<laughs> Çok zor biliyorum ama artık oğlum yok. Artık küçük zombi etrafta koşup eğlenemeyecek. <laughs> Küçük zombi, hiç kimse seni unutmayacak oğlum, tamam mı? Herkes seni hala çok seviyor.
Seni hiçbir zaman unutmayacağız kardeşim.
<laughs>
<laughs> Küçük zombiyi gömdüler. Artık patlama zamanı bebek. Acaba kimi bayıltsam? Gel bakalım Sonic buraya.
Yaklaşma lan!
Seni uçuracağım.
Ne oluyor lan? Herkes tetikte olsun.
Lan Sonic bayılmış.
Sonic kardeşim, iyi misin?
Ölmeme totemi. <laughs> Bu kerizler şimdi öldüğümü sanıyordur. Neyse ben işime odaklanayım. Aha bebek Sonic de zombi baba orada. Alın bakalım şu smoke bombalarını, hepiniz mi bayılın?
Bu dumanlarda ne?
Zombi baba önümü görmüyorum.
Ana neredesin bebek Sonic?
Gelin bakalım buraya. Gel buraya.
Hiçbir şey göremiyorum. Squid Game askerleri toplanın.
Gitme zamanı bebekler. <laughs> <laughs>
Bıraksana bizi Creeper.
<laughs> Bırak bizi, ne istiyorsun?
Kapatın çenenizi, geçin içeri.
Lan yoksa küçük zombiyle bir alaka mı var?
Konuşsana lan.
Erken öten horozun başı erken kesilir. Kapatın çenenizi.
Ana bıraksana bizi.
Hala cer cer konuşuyorlar. Neyse şunların üstünü kapayım da kimse bunların burada olduğunu anlamasın.
Arkadaşlar başımız dertte.
Küçük zombinin katilini bulabilmemiz için şimdi aşağıdan videomuzu beğenin, kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Yoksa küçük zombinin katilini bulamayız.
Evet arkadaşlar hadi katili hep birlikte bulalım. Videomuzu beğenin, abone olun, gücünüzü gösterin. Küçük zombinin size ihtiyacı var.
Emret Frontman. Şimdi beni iyi dinleyin. Bebek Sonic Zombi Baba bir Creeper tarafından kaçırıldı. Yerlerini hemen bulun. Anlaşıldı Frontman. Kerem Komiser ile birlikte aramaya çıkacağız. Kerem Komiser, Creeper'ın nereye götürdüğünü gördün mü?
Gördüm tabii. Nereye gidiyorsunuz?
Göster yolu.
Beklesenize beni, durun. Allah'ım ya Rabbim, ne kadar hızlılar, yetişemiyorum da.
Yolu göster sadece Kerem Komiser.
Buradan devam edin. Buraya doğru kaçırmıştı. Evet. Bir saniye şurada bir durayım. Ha.
Tamam, herkes bir tarafa dağılsın. Ben buraya bakacağım. Ben de buraya bakıyorum.
İmdat buradayız.
Buradan bir ses geliyor. Herkes toplansın. Zombi baba, bebek Sonic aşağıda mısınız?
Aşağıdayız Kerem Komiser.
Aşağıdalar, burayı kazmamız gerekecek.
Bir saniye, ben şimdi kazacağım.
Kerem komiser buradayız.
Görebiliyorum sizi zombi baba, iyi misiniz?
İyiyiz Kerem Komiser, çıkar bize.
Size birkaç blok atacağım, bekleyin. Şu bloklar işinizi görür, hadi çıkın yukarıya doğru.
Çok az bir şey kaldı. Kerem komiser sen olmasaydın ana burada çürüyüp gidecektik.
Tek ben değildim, Squid Game askerleri de vardı. Ana nereye gitti lan onlar?
Ana görünmüyorlar.
Sanırım işlerini halledip gitmiş olmalılar. Kerem komiser bize ne olduğunu anlat. O Creeper da kimdi? Yoksa küçük zombinin ölümüyle bir ilgisi var mı?
Ben nereden bileyim oğlum? Ama ipuçlarına bakılırsa Creeper da işin içinde olabilir.
Ne yani? Küçük zombiyi birkaç kişi mi öldürdü diyorsun?
Olabilir diyorum. Demiyorum oğlum. Gidelim, diğerleri bizi bekliyor.
Tamam. <laughs>
Küçük zombinin katilleri burada olması gerek. İpuçlarına bakılırsa küçük zombinin saldırıya uğradığı yer burası. O ne lan? Beni fark ettiler.
Lan şu pembe maskeli askeri yakalayın çabuk askerler.
Anlaşıldı. Gel lan buraya pembe asker seni.
Allah kahretsin. Ah, uzak durun benden. Küçük zombinin intikamını size alacağım.
O ne lan? Mermim bitti. Kaçmam gerekiyor.
Yakalayın şunu, kaçırmayın.
Ah! Planımı anlatacağım. Şimdi beni iyi dinleyin. O da ne lan? Squid Game askeri. Frontman. Yardım edin efendim. Çocuğum nefes al. Ne oldu? Beni ipuçlarını toplamam için göndermişsiniz efendim. Bazı kanıtlar buldum.
Ne kanıtı?
Ne buldun? Sanırım küçük zombinin katillerinin yeri.
Neredeler çabuk söyle, dilini mi yuttun?
Söyleyeceğim. Şu ilerideki kalede saklanıyorlar efendim. Acele etmeliyiz.
İskelet ordusu. Geriye kalanlar nerede? Küçük zombiyi öldürmekle yetinmeyeceğim.
Komutanım, hepsi küçük zombinin mezarının başında.
Onları topluca yakalamışken hepsini öldürelim patron.
Öyle yapacağız zaten. Hazırlanın. Küçük zombiyi nasıl öldürdüysek geri kalanları da öyle öldüreceğiz. <laughs>
Bu arada efendim, radyoaktif bombamız neredeyse %100'e ulaşmak üzere.
O en son kişimiz. Küçük zombi gibi ölmek istemiyorsanız eller havaya.
Ne oluyor lan, bunlar da neden çıktı?
Lan siz mi öldürdünüz küçük zombiyi?
Şimdi sözümü tutabilirim, gelin.
Hepsine saldırın, öldürün hepsini.
Zombi baba yardım et.
Aa, ana, küçük zombiden ne istediniz sen? O daha küçücük çocuktu la.
Boyundan büyük işlere kalkıştı. Biz de biletini kestik.
Ne diyorsunuz lan siz? Aa! <laughs> O benim küçük tatlı oğlumdu. O ele başınız nerede lan? Ele başınızın yerini söyleyin.
Asla yerini öğrenemezsin. İskeletorlar, hadi sürprizimizi yapalım.
Roketler hazır.
Patlama zamanı bebek.
Zombi baba, zombi baba, küçük zombi mezarını patlattılar.
Lan bunlar küçük zombinin cesedini götürüyor.
Yüklenin küçük zombiye. Patron bu çok arama.
Ne oluyor lan? Küçük zombiyi götürüyorlar.
Hemen küçük zombiyi bırakın. Siz daha çok beklersiniz.
Mutant iskelet küçük zombi katırdığımıza çok mutlu olacak. Mutant iskelet.
La ben sizden küçük zombi mi istedim?
Patron öyle deme. Planımızın işleyişi kusursuzdur. Şimdi birazdan küçük zombi için gelecekler.
Hepsini toplu bir şekilde öldürebiliriz bu sayede.
Aferin lan size zırtolar, iyi düşünmüşsünüz.
Hayır, küçük zombi. <laughs>
<laughs> Gitmiş.
Frontman, Venom, küçük zombiyi kaçırmışlar.
Onların nereye gittiğini gördüm zombi baba. Şu tepedeki kuleye götürdüler.
Hangi tepedeki kuleyle? Burada tepe mepe yok.
İşte oydu zombi baba.
Ana gördüm. Çok büyük. Bunlar bizim yerimizi nasıl buldular? Küçük zombi nerede lan? Küçük zombi oğlum nerede?
Söyleyin küçük zombi yerine.
Şu kuleye nasıl çıkacağız? Aha burada bir merdiven var. Hii!
Çıkamazsın lan o merdivenden.
Zombi baba buranın başka bir girişi olması lazım.
Sanırım içeriden girebiliriz bebek Sonic, koş. Nerede lan bu giriş? Nerede lan? O ne lan? Allah!
Aa!
Burası da nereye gidiyor lan böyle?
Ana merdiveni kalını.
Sanırım bu bizi en tepedeki kuleye kadar ulaştıracak.
Herkes dikkatli olsun. Çok büyük bir savaş başlamak üzere. İşte buradasın mutant iskelet. Sen beni nasıl bulursun Frontman? Küçük zombiyi size bırakacağımızı mı sandınız lan?
Bu görünmez merdiven ne zaman bitecek, işte bitti. Ne oluyor lan burada?
Bebek Sonic ve Zombi Baba, sıradaki ölecekler sizsiniz. Küçük zombi nasıl öldürdüysem sizi de öldüreceğim.
Frontman yardım et, bu mutant iskelet çok güçlü.
Lan sen benim arkadaşımı nasıl öldürürsün lan?
Oğlumun intikamını senden alacağım.
Siz de öleceksiniz. <laughs> Hayır.
Zombi baba öldürdük onu.
Adamları kaldı, adamları.
Burası bizde zombi baba. Merak etme sen küçük zombiyle ilgilen. Küçük zombi bizi affet.
Böyle bir şey yaşadığın için ne olur bizi affet oğlum.
Mezarını koyamadık. <laughs>
Arkadaşlar, küçük zombi öldü. Lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İlk yılın sandım sonunda videolar çıktı. Tıkla tıkla tıklayıp izlemeyi unutma.
Hoşçakalın. Bay bay.